Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Alperen.
Çalıntı içerik başlıyor. Evet arkadaşlar, çalıntı içeriğin bu bölümünde Duy Beni oyunumuzu oynayacağız. Oyunun mantığı şu şekilde olacak. Ben bir tahtaya kelime yazacağım. Kelimeyi çevireceğim. Siz de bu kelimeyi göreceksiniz. Ben dudaklarımı kıpırdatarak Alperen'e kulağında müzik olmasıyla birlikte bu kelimeyi anlatmaya çalışacağım. Yani dudağımda okumaya çalışacak falan filan. 3 tane pas hakkı olacak. Aynı şekilde yine Alperen'inki bittiği zaman benimki başlayacak. Kim daha fazla kelime bilirse o kazanacak. Mehmet süreyi tutuyor zaten yine arkada. Yine arkada Mehmet.
Her zaman arkada.
Aynen. Hep de arkada oldu. Hep de arkamızda olacaksın. Bu arada Mehmet bizim ana sponsorumuz olacak kanka. Gemiye çıktıktan sonra.
He, güzel.
Tabii.
Her zaman tam destek.
Aynen öyle. Kameranın arkasında duramadığı için para göndermek zorunda kalacak. Ya benim arkadaşımın olmasının sebebi bu <laughs> falan diyor.
<laughs>
<laughs> Yatırımlık arkadaşlar edindim kendime küçüklüğümden beri. O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, müziği açtık. Şu şekilde göstereyim müziği de. Başlıyorum. İlk kelimemi yazıyorum. Oğlum hiç de kafamda kelime belirlemedim ha. Kelime. 3, 2, 1.
Kara kulak. Drakula. Kula. Sarı kula.
Ta.
<laughs> Sarı kula.
<laughs> Sarı sarı kadar. Ta. Tu. La. Ta.
Kaba kulak.
Ran. Tu. La.
Baştan söyle.
Ta. Ran. Tu. La.
Kara.
Ta.
Karaköy.
Ta.
Ya.
Ta.
Yara. Bandı.
Ta. Ta. Ta.
L. Lara.
Ta. Ta.
Sana ya.
<laughs> Tarantula.
Karabula.
Tarantula.
Kula.
Ta.
Kola. Coca-Cola.
Kola nerede?
<laughs> Kaç saniyesi kaldı? Evet arkadaşlar, Alperen tarantulayı bilemedi. Çıkart oğlum kulaklığını.
Niye?
Tarantulayı bilemedi.
He.
Tarantulaydı. Doğru kelime tarantulaydı. Bak yazdım.
Kula gibi geldi hep ben.
Ta, ta diyorum. Ta, ta.
Kanka senin dişin yok ya, ben anlayamıyorum onu. Ne dediğini anlayamıyorum onu.
Oğlum ön dişle arka dişle ne alakası var?
Konuşurken böyle ağzını geriyorsun ya.
Gelmeyeceğim. Böyle göreceğim.
Kula diye anlıyorum. Ben Coca-Cola.
Oğlum benim dişsizliğim çok çıkıyorsa ben yan durayım böyle.
Sarı kula.
<laughs> Evet, ikinci kelimemiz geliyor.
Sarı kula diyorum. Kaba kulak.
İkinci kelime. Görmüyor değil mi bu? 3, 2, 1.
Ağız. Aç. Az. Azı. A. Az. As. Ak. Ar.
<laughs>
Ak. An. Ab. Aç. At. At. Af. Af.
At, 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 at,
Aç. Ac.
at, at, at.
At.
<laughs> Böyle şey yapmasa anlamayacaksın. Evet, bir puanım var şu an.
2'de 1.
Hani evet, diğer kelime.
İnsan.
Sarık. Sarık. Sarık.
Sakız.
Sa.
Ka.
Sa.
Kaza.
Sarık.
Kazak.
Sarık.
Katık. Katır.
Rık.
Baştan al, baştan al.
Rık. Oğlum zaten hep başta alıyorum. Sarık. Sa.
Sak.
Rık.
Kalın.
Sarık. Sarık.
Kardeş. Kar. Karı.
Rık.
Karın. Karı.
Sa. Sa. Sa.
Ka.
Sa.
Ka.
A.
Ta.
Sarık. Sa. Çene mi aradı?
Ça.
Sa.
Çalım.
Sarık. Sarık.
Çatık.
Sarık.
Karın.
Sarık.
Tarık.
Sarık. Sarık.
Tarım.
<laughs> Bitti. Çıkar.
Karı.
Çıkar.
Karık.
Çıkar, bitti.
Bitti mi?
Bitti. <laughs> Sarık. Sarık.
<laughs> Yok yok.
Aynen. K'ya nereden gidiyor? Bak K budur. K. K. Ben sa.
Sağ de.
Sa. Sa.
K de.
K.
Bak aynı.
K. Zehir. Z.
Sakız.
Z. Z.
Ta.
Z. Zehir. Z. Hir. Z. Hir. Anlaşılıyor mu? Zehir.
T.
A.
Ta.
Z.
T.
Z.
T.
Z.
D. C.
Z.
Z.
Ha, zehir.
Zehir.
Tebrikler ya, tebrikler. Gerçekten tebrikler ya. Yoruldum oğlum anlatırken. Evet, sıradaki kelime düşünelim bir. Bu basit olsun ya. Acıdım sabahtan beri sıkıntılı sıkıntılı soruyoruz. Para.
Para.
Oha, tek daha. Basit sor.
Aa, tex.
Evet, sıradaki kelime geliyor. Altıncı kelimemiz. Kuzen.
Ku.
Kuzen.
Kuzen.
Helal.
Yeah.
Üzüldüm arkadaşlar, ne yapayım? Çünkü ben birazdan çatır çatır bileceğim. Bu hiçbir şey bilemeyecek.
Ama ben öyle sorular soracağım ki.
Abi ben dudak okurum. Ben fena dudak okurum.
He, göreceğiz şimdi. <laughs>
Evet, sıradaki soru geliyor. Sıradaki kelime geliyor. Abajur.
Kaparu.
Abajur.
Ha.
Bajur.
Pa tu.
Abajur.
Hapatu. Hapasu.
Oğlum böyle bir kelime yok ki. Abajur.
Kamaru. Kam.
Abajur.
Ha.
Abajur.
Hapa. Hama.
A. A.
Hamasi.
A.
Ha.
A.
<laughs>
A. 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 Ba. Ba.
Alperen.
Ba.
Aba. Küs.
<laughs>
Abatu. Aba. Aba. Abaküs. Abatu diyor. Ne diyor ya?
Abajur.
Abahü.
Bitti.
Bitti mi? Neydi?
<laughs>
Abajur. Yeah.
Abatü diyor ya. Abatü.
Kiralık.
Sigara.
Kiralık. Ki.
4 hece mi? Bir daha baştan başa bakayım.
Kiralık.
Sigaralık.
Kiralık.
Ağzını zorlama. Normal doğal haline konuş.
Kiralık. <laughs> Kiralık.
Kitaplık.
Kiralık.
Kira.
Kiralık.
Kirazcı.
Ki.
Kiralık.
Doğru. <laughs> Ağzını zorlamadı. Kiralık. Mesela bak kiralık desem anlayacak mısın?
Hayır, çok böyle belirgin yapınca her şeye gidiyor aklıma.
Oğlum. <laughs> İkisi oğlum, onun için uğraşıyor zaten.
Böyle mesela B diyorsun ya, B mi, M mi, P, hepsini düşünüyorum.
Yeni kelimemiz gelsin, ne gelsin? Hazır mısın?
Hazırım.
Şapka.
Çamlık.
Şap. Şapka. Şapka.
Camlık.
Şapka.
Çamlıca.
Şapka. Ş.
Çember.
Ş.
Ç.
Ş. Ş.
Çem. <laughs>
<laughs> Ş. Ş. Ş.
Zember.
Ş.
Zemher.
Ne diyeceğimi unuttum. Şapka. Şapka.
Çamka.
Şapka. Şapka.
Çaplı.
Şapka.
Çap.
Şap. Şapka. Şapka.
Çamka. Hiç anlamıyorum ya.
Şapka.
Ne? Şapka. He.
Son. Son geliyor. Sonda sıkıntılı bir şey olsun. Ne olsun? Radyoloji.
Kamyon.
Radyoloji.
Normal söyle bakayım.
Radyoloji.
Kar.
Ra.
R. R.
Radyoloji.
Karyola.
Radyo. R.
Ra.
Radyoloji.
Rad. Bir daha baştan başla.
Radyoloji.
Radyo.
J.
Radyo.
Radyoloji.
Radyolog.
Radyoloji.
Radyoloji.
<laughs> Tebrikler, tebrikler. Kendi bölümünü bile 2 saatte bildi. <laughs> Tebrikler arkadaşlar.
Şapkayı bilemeyip de radyolojiyi bilmek.
<laughs> 10'a 5. Skor Alper'in 10'a 5.
Gelsin şimdi.
Sıra bende mi?
Arkeoloji.
Ne?
Arkeoloji.
Tam lojiyle bitiyor da ne?
Arke.
Anneloji mi?
Arke. Arkelo. Arke.
Radyoloji değildir herhalde.
Arkeoloji.
Kardiyoloji.
Arkeoloji.
Onkoloji mi?
Arkeoloji.
Lojiyle bitiyor. Tam bak ilk şeyi daha böyle ağzınla oynat ağzını.
Oynatıyorum. Arkeoloji.
Karyoloji. Oğlum karyoloji ne diyor ya?
Arkeoloji.
Annoloji anlıyorum şu anda. <laughs>
<laughs> Arke. Ar.
Ar, kar, sar, tar, par.
Ar. Ke.
Oğlum ne loji...
Arke.
Anne.
Arke.
Anne, anne.
Ar. Ar. Ar.
Har, at, ar.
Ar. Ar. Heh.
Bitti mi?
Arkeoloji.
Kaç?
Arkeoloji.
Arkeoloji. Arı öyle bir anlatamadı ki.
Abi ar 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 diyorum, ağzım çenem ağrıdı.
<laughs>
Şişe.
Ç, çıra, Ç, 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 Ç değil mi?
Şi. Şi. Şe. Şi. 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 Şi.
Ç,
Şişe.
Ç, K, R, R, T, I.
Şişe. Şişe. Şi. Şi. Şişe. Şi.
Anlamıyorum, söyle, devam et söyleme.
Şi. Şe. Şi. Şe.
Çiçek.
Şişe.
Şişe.
Evet. Kaç?
Sonunda bir tane bilebildim ya.
Kaç saniyede bildi? Ankara.
Anneanne.
An.
An.
Ka.
Anne.
Anka. Anka.
Anne.
Anka. Anka.
Anne.
An.
<laughs> Anka. Anka.
Ra.
Ankaste.
Ankara.
Ankas. Anka. Anka tamam da Ankara.
Ankara. Evet.
Küçükken de çok dinliyorduk bunu.
Libero.
İpek yol mu?
Li.
İ.
Li.
İ.
Li. B.
L.
Ro.
Yol mu sonu?
Li. B. Ro. Li. B.
Libido.
Ro. Li. B. Ro.
Bir daha söyle oğlum.
Li. B. Ro.
Sonu do. Son do.
Hayır. Li. B. Ro.
Limon.
Li. B. Ro.
İpek. Ne oğlum oğlum çok değişik bu ya. <laughs> Söyle.
Li. B. Ro.
İpedo.
<laughs>
<laughs> Ne?
Li. B. Ro.
Bir daha söyle bakayım.
Li.
İ.
B.
Oğlum İ gibi çıkıyor. M mi? Mi.
Li. B.
İ. A. N.
Li.
T.
B. Ro.
Bir daha söyle.
Li. B. Ro.
İ, P, O. Ne oğlum o? Bitti mi?
Bitti diyor oğlum.
Ha tamam. Ne oldu? Libero. Libido'yu anladım da libero <laughs> anlayamadım.
<laughs> Az.
Futbolla alakam yok ki, oradan kıstırıyor beni.
Az dur babama. Alo efendim.
7'de falan çıkarız biz. Çekim yapıyoruz. Karşıda. Nerede bura? Levent mi? Levent.
Babası sıkıntılı diyoruz arkadaşlar. <laughs>
Baba normal işte geldiğimiz yer Levent'te. Her zaman geldiğimiz yer. Hı. Tamam hadi görüşürüz.
Babasıyla konuşma tarzını da gördünüz arkadaşlar. Buraları kesmeyeceğiz. <laughs> Ne? Oğlum 50 kere ama bak bunlar da sana kanka. Dese mesela karşıdayız. Hani baba Levent'te çekimdeyiz bak. Adam Levent'te çekimdeyiz dese zaten sormayacak da. Hak ediyorlar ya. Az bile dövmüş ya. Keşke daha da fazla dövse.
Oğlum çekimdeyiz. Her zaman aynı yere geliyoruz çekim yapmaya.
Ya senin baban yaşlı bir adam artık. 50 kere söyleyeceğim.
Tomografi. Tomografi.
Ne?
Tomografi.
T.
Tomografi.
Bir daha söyle.
Tomografi. Tomografi.
Bir daha söyle oğlum.
Tomo.
Tomo.
Gra.
Tomos mu? Tomos.
Gra.
Ne?
Tomo.
<laughs> Tomografi. Tomografi mi?
Tomografi.
Ya o kadar şey ki ben kelimeyi anlamaya yani ağzını oynatmasından <laughs> değil ama kelimeden anlamaya çalışıyorum.
Niye? Nerede?
Oo, zormuş ya. Neyse 5-3 abi. <laughs> Öyle de tahtada yazıyor bana kaç yaptım diyorsun. Patlıyorum. Patlıyorum.
Mitokondri. Mitokondri. Mitokondri.
Bidon mu?
Mito. Mi.
Mido.
Mito.
Bido.
Mitokondri. Mito. Mitokondri.
Milo.
Mitokondri.
<laughs> Ne? <laughs> Ne?
Mitokondri. Mitokondri.
Mitoloji.
Mitokondri.
Mitoloji.
Mitokondri.
Meteoroloji.
Mito.
Meteoroloji.
Mitokondri. Mitokondri.
Midoloji. Oğlum J ile bitmiyor mu?
Mitokondri. Mitokondri.
Mitoloji değil mi oğlum ya? Miroloji mi?
Mitokondri. Mitokondri. Mitokondri.
Anlamıyorum. Sesli söyle. <laughs>
Mitokondri.
Bidoloji mi? Oğlum bitti mi?
Mitokondri.
Ne o? Benim adama sorduğum sorular arkadaşlar gerçekten hani yenilmemek için zor soruyor bu arada. Gerçekten yani. Yenilmemek için zor soruyor ya.
Sen sıradakileri gör. <laughs>
4 oldu mu ya? 5'i bildirmeyecek bana. <laughs> Şerefsizlik.
Kameraman.
Ne?
Kameraman.
Kameraman. Öyle tek atarım ama.
Duydun değil mi şimdi?
Ha duydum. Müzik sesi dışarı geliyor mu? Aynen duydum kanka. Şimdi var ya şey soracak. <laughs> Endoplazmik retikulum. <laughs> Hayır onu kendine anlatamaz ki.
Drakula. Drakula.
Sula mı?
Drakula.
S.
Drakula.
Serum.
Drakula. Drakula.
Zula.
Drakula.
Ne?
Kula. Drakula.
Kula.
Drakula.
Kulak. Kulaklık.
Drakula.
Bir kelime baştan söyle.
Drakula.
Kula.
Drakula.
Drakula.
Evet.
<laughs> Terledim.
Ben çok belli ediyorum söylerken.
Aynen ben belli edemiyorum.
Ben dişin olmadığı için her şey aynı gibi duruyor sana.
Abi şaka gibi ya, dişim olmadığına takıl. Kanka belli olmuyor mu? Allah aşkına bir şey söylesene sen. Bunun malları değil mi oğlum? Ben daha çok ağzımı oynatıyordum bu arada. Ben daha çok kelime... Ha, videoda da anlaşılır.
İşte daha çok oynattığın için anlaşılmıyor zaten. Böyle bir
Yazıklar olsun amına koyayım. Arkadaşlar takip edin, diş yaptıracağım.
<laughs> Kamikaze.
Labirent.
Kamikaze. Başlat.
Kamikaze.
Ebe ya.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi. <laughs> Aptal. Dişin yok, dişin yok. Aynen kanka. Ha, ben malım diyemiyor da dişim yok diyor. Ne acaba hangi kelimesi?
Ebenin.
Ebeni. <laughs>
<laughs> Tebrik ediyorum.
Sadece ebeni miydi? <laughs> Arkadaşlar böyle işte yenince çirkeflik yapıyor, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Bu arada yorumlara yazın. Hani sizce benim ağız oynatmalarım mı çok belli oluyordu, bunun mu? Ve inşallah dişsiz olduğunu <laughs> gözükmüyor. Böyle de. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bölümleri beğendiyseniz abone olup like atmayı, daha fazla ve daha farklı içerikler gelmesini istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. Yazdığı gibi abone olun, sağlıklı kalın. Görüşürüz.